30'luk bölgeye girdik. 30'luk bölge şüphesiz ki 30'la gidiyoruz. 30'luk bölgeye girdiğimizde dikkat etmemiz gereken en önemli konu sağ öncelikli yollar. O burada kavşaklarda, 30'luk bölgelerde, kavşaklarda bize öncelik veren tabela hiçbir zaman olmuyor. O nedenle sağdan gelen araçlar her zaman veya bisikletler üstün. Açık. Bir tane Rex for Links geliyorum. İçeri bakıyorum. İçi araç yoksa devam ediyorum. Gel var. Çıkıyorum sola. Küçük bir tane daha sokak. Maalesef burayı iki ablamız atladı. Burada sağ öncelikli bir yol burası.
Ağaç da biraz kapatıyor galiba yolu.
Ağaç ve park eden araç. Park eden araç kapattığı için maalesef biraz görmek zor. O nedenle atlanıyor burası genelde. Dikkat edilmesi gereken önemli bir konu. Sağ öncelikli yollarda tespitimiz asfalt kesiksiz içeri giriyor ve mavi zemin üzerinde beyaz yazıyla sokak tabelası var. O şekilde olduğunu anlıyoruz yani. Sağa dönüyoruz buradan. Hemen döner dönmez yine aynı şekilde karşı şeride geçmiyorum. Ne var önümde? Engel var. Bekliyorum. Karşıdan araç yoksa, gelen yoksa ondan sonra omuz bakışı, sinyal, çıkıyorum. Tekrar girip çıkmama gerek yok. Önümde bir engel daha var. Araç gelmiyor çünkü. Ondan sonra normal yoluma devam ediyorum. Yine aynı şekilde sağ öncelikli bir yol. Yavaşlıyorum. İçeriye bakıyorum. Devam ediyorum. 30 yine aynı şekilde hızımız. İmtihanı yapan mühendis hiçbir şey söylemiyor burada. Arkadaşlar asfalt sola döndüğü için maalesef birkaç arkadaşımız buradan sola girmeye kalkmış. Girme yasağı olmasına rağmen.
Şu kırmızı tabela girme yasağını anlatıyor.
Karşıyı evet gösteriyor. Evet, girme yasağı olan bir tabela var.
Evet.
Karşıyı yol olarak görmemişler. Ama oyun sokağı yani. Asfalt sola girdiği için maalesef böyle bir hatayla karşılaşmışlar. Hata yapmışlar daha doğrusu. Oyun sokağı adımızıyla devam etmemiz gerekiyor burada.
Adımızı dediğimiz nedir abi?
Gazdan ayağımızı çekiyoruz. O araçlar zaten kendisi gidiyor. 7 km'ya kadar şey olarak yani gidebiliriz.
Yani birinci viteste gaza dokunmadan araba.
Zaten eğer normal vitesli araba kullanıyorsak gaza dokunmadan birinci viteste gazdan ayağımızı çektiğimizde araç kendi kendine gidiyor. Otomatikse de yine aynı şekilde gazdan ayağımızı çekiyoruz. O şekilde kendi kendine gidiyor. 5-6 kilometre hızla devam ediyor. Oyun sokağında dikkat etmemiz gereken hızımız. Tabii çoluk çocuk veya herhangi bir şekilde önümüze bir şey çıkarsa durup çocuklara yol veriyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Risk yok. Teşekkür ederim.